Her şeyi boş ver de ben onu başkasını severken gördüm.
Yıldızlara seni sordum, gelmez dediler, dönmez dediler, yeniden olsa sevmez dediler.
Kendini güçlü mü algılarsın?
Ee, yani e, bir insan ne kadar güçlüyse o kadar acı çekmiştir.
Beni zaten zamanında en güzel yerimden, çocukluğumdan vurmuşlar. Sizin sırtımdan vurmanızla düşer miyim lan ben?
Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama.
Vazgeçersin bazen. Sevmediğinden değil, yorulduğundan.
Bir gün essin kalbime, doğdun geldin ömrüme. Canımın cananı, gönlümün sultanı. Gülüşün gülüm gibi, gidişin ölüm gibi. Sevemez kimse beni, sevemez senin gibi.
Bir insan eğer çok gülüyorsa emin olun ruhunda depremler vardır. Acıyan kalbinse kimse bilsin istemez.
Hayallerim yok benim. Hayırlısı olsun dediğim gün hepsinden vazgeçtim.
Gecenin ortasında saat kaç umurumda mı? Birkaç sokak lambasının arkasında durdum. Kalıp üç tane psikiyatr umutsuz vaka dedi. Her bir doktorun arkasından kapıyı vurdum bak. Beş gün uykusuzluk, kanla doldu gözlerim bak, fakat direnmekteyim. Verilmiş sözlerim var. Bir parkta sabahlarım uyandırır çocuklar. Küçük bir çocuk gibi ben de babamı özledim.
O kapı kapandı diyorsun da durmadan delikten bakıyorsun be çocuk.
Seni tekrar yazabilecek kadar gücüm yok, vedama hoş geldin.
Her şey yolunda gidiyor ama ben kaldırıma oturdum, sigara içiyorum. Manyaklaştım ben ya. Bir insan ne kadar çok sevilebiliyorsa o kadar çok sevdim seni. Gençliğimi verdim, ömrümü verdim. Saç tellerini bırak, kiprik sayısına kadar ezberledim. Olmadı, yapamadık. Olmadıkça oldurmaya çalıştık, yine olmadı.
İşte neymiş efendim, seni çok seviyorum. Sensiz yapamam. Senin yerin hep ayrı. İşte seni kalbimin şurasında tutuyorum. Arkadaşlar inanmayın. Ben inandım. Siz inanmayın.
Aydınlığa yeni çıkan umut dolu.
Ne oldu?